Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba, ben Hukuki Mücadele Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Avukat Arabulucu Yuşah Bulut. Bugün sizlere arabuluculuk hakkında bilgilendirmelerde bulunacağım. Arabuluculuk, günümüzde dostane yollarla uyuşmazlık çözüm yöntemleri içinde en yaygın olarak bilinen ve uygulanan uyuşmazlık çözüm yöntemidir. Arabulucu, görüşmek ve müzakerelerde bulunmak amacıyla tarafları bir araya getiren, çözümlerini kendilerinin üretmesini sağlamaya çalışan tarafsız üçüncü kişidir. Arabulucu bu süreçte karar veren kişi değildir. Hatta taraflara herhangi bir çözüm de önermez. Taraflar uyuşmazlığı kendileri uzlaşarak çözerler. Arabulucu tarafların uyuşmazlık hakkında tartışmalarını ve çözüm bulmalarını sağlamaya çalışır. Karşı tarafla aranızda uyuşmazlık çıktıktan ve fakat mahkeme veya tahkim yoluna başvurmadan önce arabulucuya gidebileceğiniz gibi mahkemeye dava açtıktan sonra da arabulucuya gidebilirsiniz. Arabuluculuk ancak tarafların serbest iradeleriyle karar verebilecekleri konularda mümkündür. Tarafların sözleşme konusu yapamayacakları konularda, örneğin ceza davalarında, nüfus kaydına ilişkin davalarda veya çocukların velayetine ilişkin davalarda arabuluculuk mümkün değildir. Taraflar arabulucuya başvurmak, süreci devam ettirmek, sonuçlandırmak ve bu süreçten vazgeçmek konusunda tamamen serbesttir. Kendi istekleriyle başlatılan bu süreci yine kendi istekleriyle birlikte sona erdirip mahkemeye başvurabilirler. Taraflar arabuluculuk sürecinin sonunda bir anlaşmaya varırlarsa bu anlaşmayı mahkemeye ibraz edip icra edilebilirlik şerhi verilmesini talep edebilirler. Bu şerhi içeren anlaşma ilam niteliğinde belge sayılır. Hukuki Mücadele Derneği tarafından hazırlanan bilgilendirme videomuzun sonuna geldik. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.